Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde matematik konularımızdan olan sıvı ölçmeyi işliyoruz. Ne öğreneceğiz bu dersimizde? Geçen yılda da öğrenmiş olduğumuz litre kavramına bir yenisini daha ekliyoruz. Bugün de mililitre öğreneceğiz sevgili çocuklar. Mililitre ne demektir, nerelerde kullanırız? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bir hatırlayacak olursak biz sıvılar için ne diyorduk? Konuldukları kabın şeklini alan akışkan maddelerdi sıvılar. Bunları örnek olarak verecek olursak su, kolonya, zeytinyağı, meyve suyu, limonata gibi maddeler bizler için sıvı maddelerdi. Sıvı ölçme birimimiz litreydi ve kısaca L harfiyle gösteriyorduk. Peki mililitre ne demektir? Mililitreyi sevgili çocuklar 1 litreden daha az miktardaki sıvıları ölçmek için kullanıyoruz. En küçük litre birimimiz 1 litreydi. 1 litreden daha küçük bir sıvı birimi olduğunda bunu neyle ölçüyormuşuz? Mililitre ile ölçüyormuşuz. Kısaca ml ile gösterilirdi. Ve 1 litre kaç mililitre diyecek olursak 1 litre eşittir 1000 mililitredir sevgili çocuklar. Dönüşümleri yaparken, problemleri çözerken bu kural çok işimize yarayacak. 1 litre eşittir 1000 mililitreye. Örnek olarak neylerde mililitreyi görebiliriz sevgili çocuklar? Parfüm şişelerine dikkat ederseniz genelde mililitre olarak satılır ve üzerinde kısaca ml yazar, mililitrenin kısaltılması. Yine ilaçlarda, serumlarda, iğnelerdeki şırıngalarda mililitre ile ölçüm yapılır sevgili çocuklar. Şuruplarımızda, içtiğimiz şuruplarda da mililitre ile ölçüm yapılır. Yani küçük şişelerdeki sıvıları bizler mililitre ile ölçeriz. Burada mililitreden bahsederken yarım litre ve çeyrek litre kavramlarına da değinelim. Yarım litre ve çeyrek litre de 1 litreden daha küçüktür sevgili çocuklar. Bu yüzden bunları da neyle göstermemiz gerekir? Mililitre ile göstermemiz gerekir. Yarım litre dediğimizde 1 litrenin yarısından bahsediyoruz. 1 litre kaç mililitreydi? 1 litre 1000 mililitreydi. O zaman 1000 mililitrenin yarısı yani 2'ye böldüğümüzdeki hali nedir? 1000 bölü 2'den eşittir 500 mililitre. O zaman yarım litremiz 500 mililitreye eşitmiş. Çeyrek litre için ne yapıyoruz? 1 litrenin çeyrek litresini bulabilmek için litremizi 4'e bölmemiz gerekir bir çeyreği bulabilmek için. O zaman 1000 mililitreyi de 4'e böldüğümüzde 250 mililitre yapar. Bu da bizler için çeyrek litredir sevgili çocuklar. Bunları da unutmayalım.
Peki biraz da dönüşümlere bakalım sevgili çocuklar. Bu dönüşümlere bakarken de yine 1000 mililitrenin 1 litre olduğunu unutmayalım. Bu şekilde dönüşümlerimizi yapalım. Öncelikle 2000 mililitre kaç litre yapar? Şimdi 1000 mililitre 1 litre yaparsa 2000 mililitre de 1000 litrenin 2 katıydı. O zaman litreye çevirdiğimizde de 2 litre yapar. Yine 5000 mililitre eşittir 5 litre. Bunu nasıl anlarız? 5000 mililitrenin içerisinde kaç tane 1000 mililitre vardır? 5 tane 1000 mililitre vardır. 1000 mililitrede 1 litre yaptığına göre toplamda 5 tane litremiz vardır 5000 mililitrenin içerisinde sevgili çocuklar. Ama üçüncü örneğimizde 1500 mililitre sorulmuş. Burada binler basamağındaki 1'i bir ayıralım. Çünkü binler basamağındaki 1 bizler için 1000 rakamını ifade eder. 1000 mililitreyi de 1 litreye çevirdik. Daha sonra kalan 500'ü de litreye çeviremeyeceğimiz için 1 litreden daha küçük olduğu için ne yapıyoruz? 500 mililitreyi aynen olduğu şekilde 1 litrenin yanına ekliyoruz sevgili çocuklar. Yine 4321 mililitrede hemen binler basamağındaki 4'ümüzü ayırdık ve 4000 mililitre bizler için 4 litreydi. 321 mililitrede 1000 mililitreden küçük olduğu için o şekilde yanına ekledik. Ve 4321 mililitre eşittir 4 litre 321 mililitre yapmış oldu. Yine 7986 mililitrenin içerisinde 7 litre vardır sevgili çocuklar. Binler basamağındaki 7'den 7 litreyi aldım. Geriye kalan 986 mililitre de 1000 mililitreden küçük olduğu için yanına ekledim. Ve son olarak 12.025 mililitrede eşittir 12 litre 25 mililitreye. Burada da binler basamağı ve on binler basamağında 12 rakamımız var. 12 bizler için 12.000 yani 12 tane 1000 mililitre yapar. Hemen ne yaptım? Onu litreye çevirdim ve 12 litre yaptı. Geriye kalan 25 mililitre de yanına eklenmiş oldu sevgili çocuklar. Dönüşümler bu şekildeydi. Dönüşümleri yaparken daha fazla örnek çözmeniz ve bu konuyu daha da ilerletmeniz gerekir sevgili çocuklar. Bir de problemlerimiz var. Örnek olarak 3 tane problemimizi çözelim. İlk sorumuzda bir bardak su 200 mililitre ise 15 bardak su kaç litredir diye sorulmuş. Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey bize mililitre cinsi verilmiş ama sorunun cevabını litre olarak istemiş. O zaman öncelikle bizim yapacağımız nedir? Bir bardak suda 200 mililitre varsa 15 bardak suda kaç mililitre vardır sevgili çocuklar? Bunu bulabilmek için de 200 mililitre ile 15'i çarpıyoruz. Çünkü 15 tane bardağımız var.
Yani bu bardakların toplamında ne kadar suyumuz varmış? 3000 mililitre suyumuz varmış. 200 çarpı 15'ten 3000 mililitre suyu bulduk. Ama bizden cevabı litre olarak istediği için 3000 mililitreyi litreye çeviriyoruz. O da ne yapar? 3 litre yapar sevgili çocuklar. İkinci sorumuza geldiğimizde 18 litre süt 250 mililitrelik şişelere doldurulacaktır. Bunun için kaç tane şişe gerekir? Bu sorularla sık sık karşılaşırsınız bu sıvı ölçme problemlerinde sevgili çocuklar. Şöyle, burada da tam tersi bize 18 litre süt verilmiş. Bunu biz 250 mililitrelik şişelere böleceğiz. Bunu yapmak için adı üzerinde bölme işlemi yapmamız gerekli sevgili çocuklar. Ama öncelikle 18 litreyi mililitreye çevirelim ki bütün birimlerimiz eşit olsun. 18 litre eşittir. Ne diyoruz? 18.000 mililitre diyoruz. 1000'e çevireceğimiz için. Burada 18.000 mililitreyi de 250 mililitrelik şişelere böleceğimiz için 18.000'i 250'ye bölüyoruz ve toplamda ihtiyacımız olan şişe sayısı 72'yi buluyoruz sevgili çocuklar. Son sorumuzda 8 portakaldan yarım litre portakal suyu elde ediliyor. 2 litre portakal suyu için kaç portakal gerekir diye sorulmuş. Öncelikle 8 portakaldan yarım litre portakal suyu elde ediliyorsa yarım litremiz neydi? 500 mililitreydi. 2 litre portakal suyunu da bizlerin mililitre cinsinden çevrilmesi gerekiyor ki her birimimiz mililitre olsun sevgili çocuklar. 2 litre kaç bin mililitreydi? 2 litre 2000 mililitreydi. Bu da ne yapar? 2000 eşittir 500 çarpı 4 yapar. Yani 500'den 4 tane var 2000'in içerisinde. 8 portakal da zaten yarım litreydi. Yani 500 mililitreydi. O zaman burada yapmamız gereken tek şey artık 8 portakal çarpı 4'ten toplamda bize gerekli portakal sayısı 32 portakaldır sevgili çocuklar. Daha basit şekilde anlatacak olursak sevgili çocuklar, 8 portakal bizler için 500 mililitre demek ama bize 2000 mililitre lazım. O yüzden 500 çarpı 4 de 2000 mililitreye ulaşabiliyoruz. O zaman 8 çarpı 4'ten de 32 portakal olduğunda biz toplamda 2000 mililitre yani 2 litre portakal suyuna ulaşmış oluyoruz. Ve sizler için hazırladığım soru ve etkinlikleri de yapmayı unutmayın sevgili çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.